Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere oneamz hesabımızı nasıl Amazon hesabımıza bağlayabiliriz, entegre edebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle bu deneme amaçlı Singapur mağazamı ekleyeceğim. Önceden gördüğünüz gibi User Permission kısmından direkt ekleyebiliyorduk, bağlayabiliyorduk ama şu an güncelleme geldiği için sıkıntı yaşıyoruz gördüğünüz gibi. Hani önceki sistem aynı şekilde çalışmıyor. Bu yüzden başka bir yoldan deneyeceğiz. Direkt Account Info'dan sağ altta gördüğümüz gibi User Permission'a tıklıyoruz. Önceki sistem artık değişti. Önceden buradan girebilirken şimdi artık buradan giriyoruz. Visit Manage Your Apps diyoruz. New Developer diyoruz. Daha sonrasında oneamz hesabımıza geliyoruz arkadaşlar. Burada üç tane hesap gözüküyor bende. Sizde hiç olmayacaktır. Yeni ekleye bastıktan sonra sizi burası karşılayacak. Daha sonrasında hedef satış mağazamız Singapur olduğu için Singapur'u seçiyoruz. Developer name'e verdiği kısımları geliştirici I D'ye de Developer I D yazıyoruz. Evet, ileri. Daha sonrasında bize verdiği Seller I D'yi, Seller I D'ye, token'e de oneAMZ'deki token girişine girdiğimiz anda senkronize ediliyor hesabımız. Bu şekilde Singapur hesabımızı Amazon hesabımıza bağlıyoruz arkadaşlar. Daha demin bahsettiğim gibi artık bu kısımdan değil de direkt Account Info'dan giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. User Permission'da bir iki dakika içerisinde senkronize edilecektir arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.